Nedir biliyor musunuz enflasyon? Nedir fahiş fiyat? Fahiş fiyat gelire endeksli senetten kaynaklanan piyasadır. Fahiş fiyat senin dövizi, doları alıp faizi indireceğim, faizde nas var, faiz haramdır diye diye bu millete iki katı doları kitlemendir. Fahiş fiyat buradadır. Fahiş fiyat cebinde parası olana kur korumalı mevduat diyerek bu kadar insanın zenginliğini o adamlara tapulamandır. Senin fahiş fiyat dediğin bu. Türkiye'deki enflasyonun sebebini hiçbir yerde aramayın. Türkiye'deki enflasyonun sebebi hükümettir. Bizim faturalarımızı ödeyen bir halk yok. Bizim gıdamızı karşılayan bir halk yok. Lütfen bizi anlayın. Lütfen bizi anlayışla karşılayın. Biz sizin durumunuzda değiliz. Bize kocaman kocaman elektrik ihaleleri verilmiyor. Bize kocaman kocaman yol ihaleleri verilmiyor. Köprü ihaleleri verilmiyor. Bize verilen arada bir nasihat ve dünya bizi kıskanıyor. Biz başka bir şey bilmiyoruz ki. Yalan haber yayanlar cezalandırılacakmış. Dedim yalan haber yayan düşünsün. Mesela yalan haberin içinde camiler yakıldı. Var mı? Yalan haberin içinde kendisi iktidar olmadan 20 sene önce açılmış üniversitenin açılışını yapmak, bu üniversiteyi biz açtık demek var mı? Yalan haberin içinde mesela notlar aldım. Lozan'da gizli madde var diyenler de yargılanacak mı? Yalan haber diyorsunuz. 1954 doğumlu Cumhurbaşkanı'nın 50 yılında geçilen çoklu parti sistemine, çok partili sisteme biz tek partili sistemden çok çektik demesi de var mı? Dedim ki eğer Cumhurbaşkanı üçüncü kez adayım diyorsa ben de adayım. Ve buradan tekrar ediyorum. Ben de Cumhurbaşkanı adayıyım. Hadi YSK bana da yok desin. Anayasamızın 101. maddesinde şöyle yazar. Cumhurbaşkanı 40 yaşını doldurmuş, yüksek öğrenim yapmış, milletvekili seçilme yeterliliğine sahip Türk vatandaşları arasından doğrudan halk tarafından seçilir. Şimdi ben 40 yaşını doldurmadım. Gençlerden çok korkuyorlar. 40 yaşını doldurmadım ama yüksek öğrenim yaptım. Milletvekili seçilme yeterliliğine sahibim. Türk vatandaşıyım. Aynı zamanda Türk'üm.
Ve Cumhurbaşkanının görev süresi 5 yıldır. Bir kimse en fazla 2 defa Cumhurbaşkanı seçilebilir. 2 defa. Bugün hükümet ve Sayın Cumhurbaşkanımız diyor ki erken seçim olursa ben Cumhurbaşkanı adayı olabilirim diyor. Peki anayasa maddesini bir daha okuyalım. Cumhurbaşkanının ikinci döneminde meclis tarafından seçimlerin yenilenmesine karar verilmesi halinde Cumhurbaşkanı bir defa daha aday olabilir. Şimdi biz en son seçimi ne zaman yaptık? Cumhurbaşkanlığı seçimini 2018'in Haziran ayında. Ve bir Cumhurbaşkanı seçtik. İkinci dönemini seçtik. Sonraki seçim tarihi ne zaman? 2023'ün Haziran ayında. Peki yapılacak olan seçim 2022 Haziran 2018 Haziran ayının seçimlerinin yenilenmesi midir? 2023 Haziran seçimlerinin erkenden yapılması mıdır? Erken yapılmasıdır. Şimdi bunu söylediğiniz zaman hani bunlar çok uyanık, her türlü kapıyı zorluyorlar ya, size diyorlar ki aman efendim anayasada ve seçim kanunlarında erken seçim diye bir ifade yok. Yani erken seçim de seçimi yenilemektir manasına geliyor diyor. Yani Cumhurbaşkanımız eğer erken seçim olur, velev ki Cumhurbaşkanı olursa seçim yenilendiği için sayın hukukçu kaçıncı dönemini yapmış olur? Yine ikinci dönemini yapmış olur. Peki 2022 yılının veya 2023 yılının Haziran'ından başka bir zamanda seçimi yenileten Cumhurbaşkanı 5 yıl daha dursa 2028 yılı Haziran'ından bir ay önce bir seçim daha yapsa yine aday olamıyor mu? Bu mantığa göre olabiliyor. 2033 yılının Haziran ayından önce, çünkü bakın ben hukukçuyum. Ben öyle kafadan sallama konuşmuyorum. Kanun maddesini lafzi yorum dediğimiz şekilde irdeliyorum ben burada. Bu nedir biliyor musunuz? Bu bir kişinin ölene kadar Cumhurbaşkanı olarak kalmasının önünü açan saçma sapan uydurma bir formüldür. Ve babamın dediği, bakın yapmayın, bu demokratik krallıktır cümlesinin bugünkü yansımasıdır.
Yani özetleyelim, herkes anlasın. Her 5 yılda bir seçim tarihi gelmeden kısa bir zaman önce seçimi yeniliyorum dediğinde o 2018'de aldığı ikinci dönem yetkisini yenilemiş oluyor. Ve dolayısıyla ölene kadar Cumhurbaşkanı olabiliyor. Böyle bir saçmalık olamaz. Dedim ki 10 Kasım tarihi gelirken Ayasofya'da Atatürk'ün anısına, adına mevlid okuyalım. Bunu daha önce Atatürk yapmış. Atatürk 70 bin kişiyle Ayasofya'da mevlid okutmuş. Dedik en çok Atatürk'e yakışır burası. Orayı fetheden de birinci Fatih'i Fatih Sultan Mehmet, ama ikinci Fatih İngilizlerin 5 yıllık esaretinden koparan ve bu millete tekrar armağan eden de yani ikinci Fatih, yani birinci Fatih'in adını anabilmemize vesile olan Fatih'i de Atatürk'tür. Ona bir mevlid okuyalım. Ben bunu deyince Yunan basınından bir gördük ki bizden bahsediyor. Olmaz öyle şey, Türkiye işte haddini bilsin, Türkiye'de böyle şeyler oluyor diye haberler çıkmış. Dedim bu işten bir Yunan rahatsız oldu. Bir de yani Yunanistan'la bir mücadeleye gireceksen önce samimi olacaksın. Bakın ben bundan tam bir sene önce bir televizyon programında dedim ki Yunanistan'a Amerika Birleşik Devletleri silah yığıyor. Hani uçak getirse derim ki hava tatbikatı yapacak, işte bir şeyler yapacak. Gemi getirse belki bir arama yapacaklar, başka bir şey yapacaklar. Kara sularıdır, anladık. Bir ülke başka bir ülkeye niye tank getirir kardeşim? 10 binden fazla tank getirmiş Amerika. Hiç buna dikkat ediyor musunuz ey siyasiler, ey meclistekiler, ey külliyedekiler? Buna bir dikkat edin. Bakın burada bir şeyler oluyor. Bir yıl önce uyardım. Hiç kimsenin sesi çıkmadı. Sesi çıkan böyle cılız sesler de bana dedi ki ya onlar Türkiye için değil, onlar Rusya için. Rusya'yı tehdit olarak görüyor. Ya Rusya Ukrayna'ya girdi. Anasını ağlattı. Bir tane tank bir metre yerinden oynamadı. Demek ki bu Rusya için değil. Şimdi kalktılar. Aman efendim bunu nasıl yaparlar? Amerika bunu nasıl yapar? Yunanistan bunu nasıl yapar diye serzenişte bulunuyorlar. İşte burada biz bunu söylediğimizde harekete geçmeyenler, bugün bunu gündem ederek Türk milletinin güvenliğini mi düşünüyor yoksa önümüzdeki seçimleri mi düşünüyor? Biraz muhasebe yapmak lazım. Ve bir seçim yatırımı olarak bu milletin kandırılmasına yine müsaade etmeyecek olan insanlar işte buradaki insanlar. Buna müsaade etmeyeceksiniz. Lozan'da biz adaları kaybetmedik. Osmanlı'nın yaptığı anlaşmayla kaybedilen adalar, yani egemenlik hakkı, yönetim hakkı Yunanistan'a geçen adalara Gazi Mustafa Kemal Atatürk Lozan Anlaşması'nda o adamın egemenlik hakkına çomak soktu ve dedi ki bu adalar sende kalmış olsa bile bu adalara silah çıkaramazsın dedi. Bunu yapan Atatürk bir deha. Ve silahsızlandırılması gereken adalara Yunanlar silah çıkarırken buradakiler yine Gazi Mustafa Kemal Atatürk'le kavga etti. Bakın bu ülkenin geçmişi de Atatürk'tür, bugünü de Atatürk'tür, geleceği de Atatürk'tür.